Merhabalar efendim, hepinize güzel bir gün diliyorum. Çocuk ve Biz programından merhabalar. İbrahim Ünal hocamla birlikte yerlerimizi aldık ve Dost FM dinleyicilerine, televizyon izleyicilerimize gönül dolusu selamlar ederek güzel bir program olmasını diliyorum Rabbimden. Bugün programımızda değerli dostlar, yaşayan dünyamızda, şu ortamda nasıl psikolojimizi yüksek tutacağız? Ve bir takım kaos ortamlarında, bir takım farklı ortamlar, farklı psikolojiler bizlere verilmek istendiği zaman nasıl onlara karşı direneceğiz? Bizler nasıl direnme gücü göstereceğiz? Nasıl kimliğimizi bir bütün halinde koruyacağız? Ailemizi, çocuklarımızı bunlardan nasıl koruyacağız? Ve kendimize göre bir düşünce sistemi nasıl oluşturacağız? Bunlardan bahsetmek, konuşmak istiyoruz. Psikolojimizi ne olursa olsun her şeye rağmen yüksek tutmanın yolları diyeceğiz efendim. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, malum böyle bir konuyu neden konuşmak istedik? Terör saldırıları oluyor sürekli ülkemizde.
Evet.
Binlerce, yüzlerce, onlarca cana kıyılıyor. Genç, yaşlı demeden askerlerimiz şehit oluyor. Ya da sivil vatandaşlarımız şehit oluyor. Farklı durumlar yaşanıyor. Bir takım saldırılar gerçekleşiyor. Böyle bir dünyada bazen umudumuzu kaybettiğimiz oluyor. Güven duygumuzu yitirdiğimiz oluyor. Belki farklı asabi durumu daha zayıf olan insanlar böyle bir durumda hem kendilerine güveni hem de yaşadıkları ortama güvenlerini çokça kaybediyorlar. Ve böyle durumlarda elbette hem toplum olarak bir yerlerden hem de birey olarak ümidimizi canlı tutmaya çok ihtiyacımız var hocam.
Evet.
Biz de bugün bu yüzden bu programı bir kere daha konuşalım. Bu programda bir kere daha bunları dile getirelim istedik. Ümidimizi diri tutmak, canlı tutmak ve kaybetmemek, ne olursa olsun güvende olduğumuzu hissetmek, bu geminin bir sahibi olduğunu unutmamak. Tekrar hem kendimize hem dostlarımıza hatırlatmak istedik. Buyurun, neler söylersiniz?
Şimdi bazen bazı insanlar bu memlekette yaşanmaz diyorlar. Doğru mu? Bazıları iş için normal gidiyor veya yüksek lisans yapmak için, doktora yapmak için gidiyor insanlarımız. Bu normal. Ama bu memlekette yaşanmaz. Yaşanacak hale gelmedi. Bunun altında siyasi fikirler olabiliyor. Rakip partiye kızıp bunu söyleyenler olabilir. Ayrı. Ama memleketimizde, kendi memleketinde, kendi ülkesinde yaşamak istemeyen insanda bir problem var demektir.
Şimdi ısrarla Kur'an'ı anlamadan bahsediyoruz. Esasında bugünlerde Kur'an bize ne diyor? Kur'an-ı Kerim bize hangi çözümü söylüyor? Buna bakmamız gerekiyor. Ve o bakımdan biz bugün şu halimize, şu ülkemizin bulunduğu zeminde, psikolojimize de, bütün halimize de Kur'an ışığında bakma lüzumu duymalıyız.
Evet.
Çünkü hakikaten insanlar ne yapacağını şaşırmış durumda olabiliyor ve bu insanların el ayağına dolaşıyor. Şaşkın şaşkın birbirlerini kırabiliyorlar, birbirlerine zarar verebiliyorlar. İşte zaten şeytanın istediği de, düşmanın istediği de bu.
Evet.
Şimdi Saf suresinin Kur'an-ı Kerim'de 61. sure. Şimdi ezberledim de yine 3-4 ayeti.
Maşallah.
Bir kısmını zaten bildiğimiz, daha önceden duyduğumuz, mehter takımında falan duyduğumuz kolay oldu biraz.
Hı hı.
Ama ben yine Kur'an-ı Kerim'den bizzat takip etmek suretiyle ellerinde, önlerinde meal olanlar, şu anda bizi dinleyenlerden Kur'an-ı Kerim'in Saf suresi 61. suresi 551. sayfasını açabilirler. Onun 10. ayetini okumak istiyorum. Ey iman edenler, mealini, sizi acı bir azaptan kurtaracak ticareti size göstereyim mi? Acı bir azaptan. Meallerde farklılık, ufak tefek farklar olabilir ama netice itibariyle min azabin elim ifade bu. Tünciküm min azabin elim. Ticaret. Ticaret zamanı mı? Evet. Şu anda ticarete çıkmamız lazım. Ticarete çıkacağız şu anda. Bu Allahü Teala bunun yolunu size göstereyim mi? Size delalet edeyim mi? Bu konuda bir yol göstereyim mi? Acı bir azap. Ha, bu herhalde cehennem azabındandır. Hayır, sadece o değil. Hem cehennem azabından hem cehennem azabının numuneleri olan dünya azabından. Şu anda rahat mıyız? Yani endişe etmiyor muyuz? Yani aynen İstiklal Harbi'nde olduğu gibi etrafımız sarılmış, çeşitli yönlerden sarılmış böyle bir durumdayız. Şimdi dağ başındaki çobanın yapacağı bir şey var mı? Var.
Ya ben ne yapabilirim ki? Bana ne düşüyor ki? İşte bu sorunun cevabını da bugün mutlaka vermeliyiz biz. Çünkü Allah-u Teala acı bir azaptan bizi kurtaracak. Kurtaracak. Tü'minûne billahi, hemen 11. ayet. Tü'minûne billahi, Allah'a inanırsınız. Ve Rasûlihi, ve onun Resulüne, peygamberine inanırsınız. Allah Allah. Ya zaten inancımızda bir şüphe mi var? Niye böyle söylüyor Allah-u Teala? Ve tücahidûne fî sebîlillâhi. Allah yolunda mücahede edersiniz. Şimdi püf noktasına geliyoruz. Programın özü bu. Bi envâliküm ve enfüsiküm. Bi envâliküm ve enfüsüküm. Şimdi belki ileride soru gelebilir. Bugün bizim yapacağımız nedir? Bizim yapacağımız nedir sorusu. Yani bütün İslam ülkeleri ve Türkiye'deki inançlı insanlar, Müslümanların, ülkeye sahip çıkanların, vatandaşların yapacağı nedir? Hatta bir de Müslüman olmasa da ülkeye sahip çıkan insanlar var. Bizim azınlık dostlarımız var. Yaşayışları belki bazıları Müslümanlardan daha iyi. Daha iyi öyle olanlar da var. Onların yapacağı bir şey var mı yok mu? Bi envâliküm. Bi envâliküm ve enfisüküm. Şimdi mesela askerlerimiz Elbap'ta çatışıyor. PKK ile çatışıyor. Çeşitli kollardan gelen terör örgütleri ve içimizden, bünyemizden yetişen, hiç beklemediğimiz teröristlerle beraber olmak suretiyle geliyorlar. O zaman ne olacak? Bir, yani esasında burada bu ayette, 11. ayette ikinci madde. Bir enfüsüküm, nefislerinizle, canlarınızla. Peki o zaman şu anlaşılıyor. Ya yavrularım, askerlerimize yazık oluyor, polislerimize yazık oluyor. İşte bir yerde bomba patlatıyorlar. Masum insanlar, rastgele insanlar, oradan geçenler ölüyorlar, şehit oluyorlar. Peki ayet-i kerimede ne diyor? Bir enfüsüküm. Nefislerinizle, canlarınızla. Bu vatan için ben canımı verebilir miyim? Şimdi burada tereddüdümüz varsa konuşmayalım.
Evet.
Şimdi esasında tü'minûne billahi derken Allahü Teala burada müfessirlerimizin, tefsircilerimizin biz bir kısmı şöyle anlıyor bunu. Tü'minûne billahi, Allah'a inanırsınız. Gerçek inancınız nedir sizin? Gerçek inancınız nedir? Allah'a güvenirsiniz.
Allah'a güvenirsiniz. Resulüne güvenirsiniz. Ya, acaba öyle mi böyle mi? Hayır. Allah Teala'dan emir geldi mi? O zaman Peygamber Efendimizin kısacık hayatında, yani 23 yıllık peygamberlik süresindeki çektiklerini bir düşünelim.
Evet.
Kaç tane savaş oldu istemediği halde. Saldırılara müdafaa. Biz de şu anda öyleyiz. Türkiye çok benziyor buna. Çok benziyor. Durduğu yerde hiçbir yere saldırmıyor. Ülkemiz, askerlerimiz, polisimiz hiçbir yere saldırmıyor ama biz savunma durumundayız.
Evet. Hı hı.
İşte o zaman savunmamızı nasıl yapacağız? Savunmamızı Allah'a inanarak, gerçekten inanma da Allah Teala'ya güvenerek. Peki neyimle olacak o? İkinci maddeyi söylüyorum çünkü bire döneceğim. İkinci madde, şimdi yani yolda durduruyorlar arabayı. Mesela diyorlar ki sen bana bakmaya gerek kalmıyor. Niye? Ben çünkü yaşlıyım ya. Yani bana bir şey sormaya da lüzum kalmıyor ama gençlere soruyorlar. <coughs> Bir araştırma yapıyorlar. O zaman savaşa kim gidecek? Gerekirse ben de gideceğim.
Evet.
Yani gerekirse ben de gideceğim. Benim ninelerim gitmiş çünkü. Benim ninelerim kalkıp Yunanistan'da, Bosna'da, orada, burada savaşmamış.
Hı hı. Hı hı.
Ama gelmiş çamaşırhanesine saldıran, çamaşırhaneye saldıran Yunanlıları bazı yerde tokuş derler, bazı yerde tokaş derler.
Hı hı.
Onlarla kafalarını ezmişlerdir.
Evet, bağımsızlık kolay kazanılmıyor yani, değil mi?
<coughs> Bağımsızlık kolay kazanılmıyor. Bu
Vatana sahip çıkmak öyle kolay değil.
tabii bu her zaman da başımıza gelmez.
Evet ama geldiği zaman da dimdik durarak ve kendi bağımsızlığımız için, kendi istikbalimiz için, istiklalimiz için gerekirse sahip çıkmak ve kanımızın son damlasına kadar böyle bir şeyde durmak, teyakkuzda durmak çok önemli olsa gerek.
Evet. Evet. Yani şimdi ne diyorum? Fırsat diyorum. Ne için bir fırsat? Yani şimdi bakıyorum askerlerimiz, o gencecik çocuklarımız, hastanede yatanlar iyileşip tekrar dönmek istiyorum diyor.
Evet,
Bir yarbay bir an önce iyileşip ben oraya dönmek istiyorum diyor. Ya bu ne güzel bir kahramanlık, ne güzel bir fırsat.
evet.
Artık o çocuklarını vesaire düşünmüyor. Dolayısıyla şöyle diyeyim, bu bir fırsattır.
Hı hı,
Psikoloji böyle yüksek tutulur. Şu anda bizim elimize bir fırsat geçti.
hı hı,
Benim daha önce yapamadığım bağışları yapmam gerekiyor. Acaba parayı hangi fakirlere vereyim vesaire diye bir zorluk çekerken önüme bir fırsat çıktı. Niye? Çünkü bir enveliküm diyor önce.
Canları öne geçirdim ben ama o canlar herkes için geçerli değil.
Evet.
Tamam beni de alın, beni de götürün dediğim zaman ya silah kullanmayı unuttuk biz. Biz bunları bilmiyoruz.
Evet.
O zaman benim yapacaklarım var.
Hı hı.
Şimdi biz dolayısıyla daha çok benim yapacaklarım üzerinde de duracağız. Diğerlerini bizim kahraman askerlerimiz, polislerimiz onları hallediyor Allah'a şükür.
Evet.
Onu yapıyorlar.
Siz de bulunduğunuz yerde mesela benim yapacaklarım var dediniz ya, herkesin kendi bulunduğu yerde moral ve motivasyonu yüksek tutmak, insanlara güven mümkün olduğu kadar vermek, değil mi? Ümidimizi taze tutmak için konuşmalarda bulunmak, nasihatlerde bulunmak, bulunduğumuz yerlerde, konuşmalarda, aile sohbetlerimize kaos ortamı varmış gibi hareket etmemek, küçük çocuklarımızın olduğu yerde haberlerin böyle o kötü, kirli görüntüleri seyretmemek, işte YouTube'dan, Twitter'dan, farklı yerlerden bize akan bilgiseline karşı kötü görüntülere bakmamak, değil mi?
Evet.
Bunlar bireysel olarak yapacaklarımızdır aynı zamanda. Neden mesela şey oluyor, işte YouTube yavaşlıyor ya da işte birkaç gün ara veriliyor, görüntülere bakmayalım. Yani kötü görüntülere bakmayalım. Gerçekten hani imkanımız varken bile bakmayalım çünkü onlar bizim moralimizi bozuyor mesela, değil mi? Ölenlerle ilgili farklı görüntüler vesaire, bunlara da bakmamak ve bulunduğumuz ortamlarda güven tazelemek, güven aşılamak çok önemli hocam bu noktada.
Evet. Tabii. Evet, işte o bizim çocuk ve bizi ilgilendiren kısmı da o senin anlattıklarının içinde var.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani çocuklarımızın yanında ya Allah kahretsin nereden çıktı ya, rahatımız bozuldu şimdi.
Hı hı.
İşte bir tane oğlum vardı, onu da askere aldılar. Ya şehit olursa ya gazi olursa. Ya
Onu bilmiyoruz, garantisi de yok değil mi?
garantisi de yok. Sen bundan dolayı iftihar edeceğin bir durum. Elbette canın, evladının canı yandığı zaman acıların olacak. O acılara hiçbir şey demiyoruz.
Evet.
Senin ağlamalarına, sızlanmalarına, bazı vayveylalarına hiçbir şey söylemiyoruz.
Evet.
Ama şikayette bulunmayacaksın. Yani gereksiz beddualar etmeyeceksin. Gereksiz beddualar diyorum.
Evet. Mesela hocam şöyle bir düşünce de zihnime geliyor. Bilmiyorum ne dersiniz? Buradan çocuk ve biz dinleyenlerine de böyle bir aynı zamanda mesaj göndermek de isterim. Çocuklarımızı sadece kendi nefislerimiz için mi doğuruyoruz ya da onların anne babasıyız, kendi nefislerimiz bizi dünyada rahat ettirsinler, dünyada bizim medar iftiharımız olsunlar, işte bizim yüzümüzü ak etsinler sadece diye mi doğuruyoruz, yoksa aslında çocuklarımızı vatan için, ümmet için mi yetiştiriyoruz? Bunu da herhalde gözden geçirme zamanı aslında.
Tabii yani
Yani çocuklarımız sadece bizim çocuklarımız, benim çocuğum gitmesin, kötülüğe bulaşmasın, işte şehit olmasın ya da yaralanmasın, burnuna elbette zarar gelmesini istemeyiz ama ümmetin selameti söz konusu olduğu zaman acaba çocuklarımız hazır olacak mı? Bunu da gözden geçirme zamanları değil mi böyle durumlar?
tabii yani zaten o dediğin manada biz kendi menfaatimiz için bize yaşlandığımız zaman baksınlar, bizimle ilgilensinler vesaire. Eğer hesabımız sadece buna benzer durum olursa zaten aksiyle tokat yeriz.
Hesap Bağdat'tan döner değil mi?
Tabii yani birçok evladı oluyor ama hiçbirisi ilgilenmiyor.
Evet, evet.
Hiçbirisi ilgilenmeyebiliyor. Bizim esas niyetimiz, siz halis niyetle evladınızı yetiştirirsiniz. Belki gerçekten de size bakmayabilirler. O ayrı konu.
Hı hı.
Bu dünya imtihan dünyası. Ama benim evladım öyle anneler olmuş bu kritik dönemlerde, sıkıntılı dönemlerde. Dört çocuğum da hepsi de helal olsun.
Hı hı.
Bir baba ismini söylüyor. O mu bu mu? İki tane oğlu varmış. Hangisi geldi? Hangisi geldi?
Evet.
Yani olabilir. Bu işte bir kere şu da hatırımızda kalsın. Bugünkü biraz önce de söylediğim bu bir fırsattır. Bu fırsatı nasıl değerlendirebilirim? Bazı anlar vardır ki sizin yaptığınız bir iyilik bin iyilik gibi sevap getirir.
Evet.
Yani şimdi biz şu anda böyle bir dönemdeyiz. Böyle bir dönemdeyiz.
Evet. Şey gibi değil mi hocam? Şimdi mesela hani biz bireysel hayatımızda diyoruz ya kişisel gelişimimiz için, kendi ilerlememiz için, tekamülümüz için bir noktada, belli bir noktada olgunluğa erişmek için bazen hayatımızda zorluklar olur ve o zorluklar bizim için fırsattır. Fırsata çevirelim diyoruz ya.
Tabii, tabii.
Değil mi? Sorunlara, problemlere böyle yaklaşalım ve onlar bizim için fırsattır. Bir üste bir level atlamak için bir fırsata çevirebiliriz. O sorunu nasıl çözeceğimizi el birliğiyle uğraşırsak bunu halledebiliriz diye bakmalıyız diyoruz ya zaman zaman programlarımızda.
Evet, tabii.
Bunu herhalde ülkemiz için de söylemek mümkün. Bir takım sorunlar var, bir takım sıkıntılar var, bir yerlerden sıkıntılar sürekli geliyor. Bunu ülkemiz için fırsata çevirme zamanları diye toplum olarak el birliğiyle, yürekle hep birlikte yürek seferberliğine çıkar ve böyle düşünürsek sanırım yanlış yapmış olmayız diye düşünürüm.
Tabii. Tabii.
Şimdi Bünyamin Erol Hoca'nın bir yazısı var. Onu dinleyelim.
Yani din kurulu üyesi.
Evet, profesör.
Evet.
Onu dinleyelim. Ondan sonra araya çıkalım. Aradan sonra birlikteyiz değerli dostlar.
Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Profesör Doktor Bünyamin Erol'un çok önemli açıklamaları. Değerli kardeşlerim, son yıllarda sanal medyada Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselam şu kadar salavat getirilmesi, şu kadar Yasin, Tebareke okunması, hatta hatimler edilmesi şeklinde kampanyalar düzenlenmektedir. İyi niyetle de olsa bu tür gayretler bizleri yanlış bir din anlayışına sürüklemektedir. Allah'a ve Resulüne olan sevgimiz, İslam davasına sahip çıkmamız bu tür gayretlerle değil, Yüce Kitabımızın ahkamına ve sevgili Peygamberimizin ahlakına sarılarak gerçekleşir. Allah'ın emir ve yasaklarına, Resulünün sünnetlerine uyarak gerçekleşir. Dava, dilde kalan duayla değil, eyleme ve davranışlara dönüşen çabalarla kazanılır. Sahabe ve selef alimlerimiz fetihleri ve zaferleri oturdukları yerden yüzlerce binlerce dua ve salavatla değil, bizzat mallarını ve canlarını ortaya koyarak kazandılar. Sizi bu hususta asılsız çağrılarla değil, Allah ve Resulünün hayat veren gerçek yoluna, kitaba ve sünnete davet ediyorum. Bizler Kur'an ve sünnetleri yaşadık da bu yetersiz mi kaldı? Ortada 14 asırdır yaşanan bir İslam varken işimiz bu tür bid'at ve hurafelere mi kaldı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashab hiçbir zaman oturdukları yerden tesbih çekerek veya sadece fetih sureleri okuyarak başarılı olmadı. Bedir'de, sahada, Hendek'te, mücadelede, Mekke'de, yollardaydı. Tabii ki bununla birlikte dua da ediyordu. Yani önce fiiliyat. Ve yine Hazreti Musa Firavun'a karşı durduğu için Kızıldeniz kıyısındaydı. ABD, İsrail, Rusya savaşsın, silah üretsin, bizse kılımızı kıpırdatmadan sadece okuyalım. Böyle zafer olmaz. Allah'ın vaadi duayı fiiliyata dökmeyenlere değildir. Peki kim küfre karşı çıkacak? Kim vatanını koruyacak? Kim şehadete koşmadan bu vatanı savunacak? Fatih İstanbul'u Fetih Suresi okuyarak değil, Fetih Suresi ile amel ederek fethetti. Lütfen bu tür asılsız kampanyalara iltifat etmeyin. Kendimize gelelim. Önce çevremizdeki garibanların ve bu mültecilerin yaşamlarını okuyalım. Onlara yardım edelim. Onların mutluluğu ve cephedeki mücahitlerin silahlanması için nakit yardımında bulunmaktır dua. Allah o zaman bize yardım edecektir. Allah'ım bizi razı olduğun Müslümanlardan kıl. Amin.